Evet değerli izleyiciler, son turdayız ve vaktimizi iktisatlı kullanmak adına hemen ben konuya giriyorum. Usulü fıkıh eğitimi hususu özelinde belki günümüz İslami eğitimini değerlendirebiliriz. Özellikle de medreseler, acaba medreselerde usulü fıkıh bu az evvel anlattığımız geniş çerçevede algılayan bir eğitim öğretim anlayışı var mı sizce? Yeterli mi usulü fıkıh öğretimi medreselerde?
Hayır, yeterli olduğunu söyleyemeyiz. Yani zaten ben bir müessese olarak yani günümüzde medresenin yani bir bakiye olduğunu, yani tam evet onu düşünüyorum.
Kalıntı olduğunu az evvel ifade etmiştik.
Yani bununla birlikte yani bu vesileyle söylemek istiyorum. Yani tabii bu müessesenin, bu kurumun, bu bakiye dediğimiz haliyle zayıf ve güçlü tarafları var. Yani bu da onun zayıf taraflarından birini teşkil ediyor diye düşünüyorum.
Usul ilimleri.
Usul, evet, usul sadece yani bu vesileyle eğer uygun görürseniz ben şimdi medresenin yani Osmanlı'dan işte günümüze intikal eden ve hala belli bir şekilde devam eden bu kurumun zayıf ve güçlü taraflarını aktarmak, paylaşmak istiyorum. Yani ve
Çok faydalı olur. Bir medreseli ve ilahiyatçı olarak çok iyi mukayese yapacağınızı düşünüyorum ben hocam.
evet, yani evet o şimdi tabii bu şunu öncelikle belirtmek gerekiyor.
Buyurun.
Yani şimdi medrese bir kurum olarak bizim dini hayatımıza ve ilmi seviyemize çok katkısı olmuş bir kurumdur. Şu haliyle bile. Mesela bunu ara cümle olarak belirteyim.
Şu haliyle.
Cumhuriyet döneminde Türkçe'ye kazandırılan ilmi eserlerin önemli bir kısmını yine medrese kökenli hocalar yapmıştır. Yani aklımda olanları söyleyeyim. Mesela Haydar Hatipoğlu'nun işte İbn-i Mace Şerhi, Ali Aslan Hoca'nın işte tercemeleri, Ahmet Meylani'nin işte fıkıh ve fıkıh tarihiyle alakalı tercemeleri.
Evet.
Yani bunlar yine medreseli isimler.
Evet, evet, evet.
Yani bunun bir yerde bir ara bir listesini okumuştum. Yani şu haliyle bile bizim ilmi hayatımıza çok katkısı olmuş bir kurum.
Fetvalarıyla Halil Gönenç Hoca.
Evet, Halil Gönenç Hoca hatta yani medreseli kimliği öne çıkmayan çok sayıda yani ilahiyat fakültelerinde veya diğer bölümlerde çalışan hocalarımızın önemli bir kısmının Arapçası da şeye dayanmaktadır.
Medreseye dayanmak.
Medreseye dayanmakta ya da medrese çıkışlı insanlardan bir şekilde okumuş. Yani benim gözlemlediğim bir şeydi. İlahiyat fakültelerinde şöyle böyle Arapçaya vakıf olan, Arapçayla arası olan ve Arapça iyi düzeyde bilen insanların önemli bir kısmı yine oradan dolaylı veya dolaysız bir şekilde beslenen kişilerdir.
Evet.
Şimdi bunu takdir etmek lazım. Ama şimdi olayı bir de olduğu gibi tespit edip yani bu işi daha ileri bir seviyeye götürmek için yani vakayı da görmek lazım. Şimdi bir evet eleştiri, evet.
Eleştirel de bakmak lazım, doğru.
Şimdi bu medresenin yani bu haliyle güçlü tarafları var. Ben önce bu güçlü taraflarını paylaşmak istiyorum.
Tabii önce müspet yönlerinden başlayalım.
Gördüğüm kadarıyla benim şimdi bir defa tamamen isteğe dayalı, yani tarafların seçimine dayalı bir işleyiş var. Yani hoca öğrencisini seçiyor, öğrenci hocasını seçiyor.
Gönüllü.
Yani öğrenci hocayı beğenmediyse, istifade edemeyeceğini düşündüğü an orayı bırakıp başka bir yere geçebiliyor.
Başka medreseye geçiyor.
Veya hoca öğrenciyle yani anlaşamadığını hissettiği zaman öğrenciyi terk edebiliyor. Bu çok böyle dinamik bir işleyiş var. Bu evet.
Çok önemli bir husus bu aslında. Çünkü dikkat çeken bir husus değil ama çok önemli.
Bu evet. İkincisi çok güçlü bir lisani tahlil melekesi veriyor. Yani şimdi kaynak değeri olan, klasikleşmiş, tarih boyunca böyle okunmuş, yorumlanmış, hakkında fikir belirtilmiş metinler var. Bu metinler okutuluyor o yorumlar eşliğinde. Yani tek tek ifadeler tahlil ediliyor. Tabii o kitaplar okunduktan sonra yani bir lisani, bir metni, bir
Edebi tenkit kabiliyeti kazandırıyor.
tenkit kabiliyeti, yani evet tahlil kabiliyeti kazandırıyor. Böyle bir özelliği var.
Evet, evet.
Üçüncü olarak
Hatta hocam bu anekdot buraya ekleyeyim ben.
evet.
Zaman zaman Güneydoğu medreselerinde ders veren büyük mollalar, büyük üstadların bir kısmıyla ilgili olarak duyduğum bir şeydi bu. Cümle üzerine, Arap dili, ibare üzerine o kadar vakıflar, bu kadar efendim tahlil ve tenkit kabiliyetleri yüksek ki bazı hadis metinlerini bile kritik edebiliyorlar.
Evet.
Yani burada bu ifade öyle değil de şöyle olmuş olsaydı, Allahümme illa eyyukal falan ama şundan dolayıdır vesaire gibi.
Evet.
Yani bu tenkit bir noktada hadislerin bile, hadis metinlerinin bile tahliline yol açabiliyor. Evet, bu parantezi kapatıyorum ben.
Evet. Bir diğer mesele bu özelliği ve meziyeti diyebiliriz. Yani şu haliyle şimdi klasik dille yazılan İslami kitabiyatı çözmede büyük imkanlar sunuyor. Yani şimdi biz kabul edelim etmeyelim. İslami kitabiyat birikim belli bir üslupla, belli bir dille yazılmıştır. Ve bu günümüzde kullanılan dilden çok farklı bir dildir.
Evet. Çok farklıdır.
Bunu anlamak için özel bir donanıma sahip olmak gerekiyor. Yani tefsir kitapları, hadis kitapları, hadis şerhleri, kelam kitapları özellikle. Yani bunları anlamak için bir gelenekten beslenmek, o tornadan geçmek gerekiyor tabiri caizse.
İcazet almak gerekiyor. Evet.
Şimdi bu imkanı veriyor. Yani o tecrübeyi yaşayan bir insan bu tarihi eserleri, bu kaynakları inceleme imkanına kavuşuyor. Böyle bir yetenek, böyle bir seviye kazanıyor. Bu da bir artısı. Yazılı kaynakları işte bu temel yani kaynak özelliği olan eserleri, yani tefsir, hadis, belagat, bunlarla ilgili o sistemde şu an bir şekilde okutulan bu kitapları işte yazılı olarak okutmanın yanı sıra bir de söz, şifahi bir birikimi de aktarıyor. Şimdi yani şeye aktarılmayan, yazıda olmayan hocanın, öğrencinin hocadan böyle nesiller boyunca evet mahfuzat var, aktarılmış eben an ceddin dediğimiz tarzda böyle aktarılan bir takım bilgiler vardır.
Mahfuzatı var. Anekdotlar var.
Şifahi bir kültür var diyelim. Yani onu da beraberinde yani şöyle böyle kısmen de olsa aktarıyor.
Evet, evet.
Bu da bir artısı diyebiliriz.
Tabii tabii. Molla Cami'nin hasıl mahsul bahsiyle ilgili bir takım menkıbeler var.
Evet. Evet, evet, evet.
Efsaneleşmiş bazı şeyler var. Bunları mesela metinlerde göremiyorsun ama medrese atmosferi içerisinde hocadan talebeye böyle duyularak intikal ediyor.
Evet. Evet.
Evet.
Bir de hocanın şahsında bir kişilik eğitimi var. Yani o tecrübeyi yaşayan insanlarda bir hoca öğrenci temasını, yani hoca öğrenci ilişkisine dair özel bir hal gözlemleyebiliyorsunuz.
Adap var, hal var.
Evet, böyle bir bu tarafı da var doğrusu. Şimdi bunlar bu şu anki haliyle bu sistemin güçlü tarafları. Ama bir de bu işin zayıf kalan kısmı var. Yani medreselerin şu anki haliyle zayıf tarafları da var. Bunları da yani bunu geliştirmek, bundan iyi sonuçlar elde etmek istiyorsak bunları da görmemiz gerekiyor.
Evet.
Yani medrese kökenli biri olarak ben bunları da söyleyebilirim. Bunu da maddeler halinde yani aktarmak istiyorum.
Çok önemli hocam bunlar.
Şimdi bilgi biraz parça haldedir medresede şu an. Yani Böyle bu bilgiyi değişik kaynaklardan derleyip organize ederek belli bir eser haline getirme, bunu derli toplu sistematik bir şekilde ifade etme özelliği uzun zamandır kaybolmuş. Yani temelde medresede bu özellik var. Mesela Gazali'ye baktığınız zaman hayranlık duyarsınız. O evet.
İhya'da mesela bütünlüyor.
Çok büyük bir sistematik bir anlatım göze çarpıyor. Ama şu an itibariyle, yakın dönem itibariyle böyle bir zayıflık var. Yani bilgi parçalı haldedir. Böyle değişik kaynaklardan o bilgiyi toplayıp o sistematik bir şekilde bunu ifade etme, ifade problemi var. Yazılı veya sözlü bir şekilde böyle bir sıkıntı var.
Yani İslami ilimler arasındaki o
Evet.
organizmayı tespite, keşfe dönük okuma eksikliği diyelim belki de buna.
Evet, yani o işte bir konuyla ilgili bütüncül bir fotoğraf sunma özelliği eksiktir. Yani evet. Şimdi bir diğer şey mesela kıraat. Bizim özellikle Doğu medreselerinde kıraat konusunda eleştiriler var ve tabii bu da haklı.
Kur'an kıraatı.
Kur'an kıraatı biraz zayıf. Üçüncü olarak kapalılık ve bilginin güncellenmemesi meselesi. Yani konuyla diyelim yani ilmi birikim işte belli bir şeyle sınırlı ve bu güncellenmiyor. Yani yeni şekilde ihtiyaç duyulan şekliyle ifade edilmiyor, ifadeye kavuşturulmuyor. Yani bunlar göze çarpan zaaf noktalarıdır. Tabii bunları medrese kökenli biri olarak ben de kabul ediyorum. Bu zayıflıklar var, bu eksiklikler var. Fakat bundan daha önemlisi bunun sebebini tespit etmemiz gerekiyor. Yani bu zaafın bir sebebi var. Şimdi bir müessese olarak medresenin yani faaliyetine set çekilince, yasaklar gelince, şimdi medrese mensupları mevcudu koruma telaşına düşmüşler, benim kanaatim. Onun üzerine kapanmışlar ve sadece onunla yetinmeye çalışmışlar. Böylece kapalı bir topluluk oluşmuş, kapalı bir alan oluşmuş.
Evet.
Tabii bu yani bu mevcudu muhafaza edeyim derken bayağı bir sürü şey de şey olmuş, o arada terk edilmiş. Yani özellikle mesela bu lisani ilimlere, yani nahiv, sarf üzerinde yoğunlaşılmış. Çünkü bu en temel araçtır. Yani biz bununla maksadımıza ulaşabiliriz. Yani bu elimizde önemli bir araç olarak iş görür düşüncesiyle sadece onun üzerine yoğunlaşılmış. Yani o baskıların beraberinde getirdiği bir olumsuzluktur bu. Bunu görmek gerekiyor. Yani eğer yani imkanlar tanınsaydı Burada bu havzada yetişen insanların kendilerini rahat ifade etme imkanları olsaydı, başka kültür, başka
Meşruiyet problemi olmasaydı.
çevrelerle irtibata geçme imkanı olsaydı belki çok farklı sonuçlar çıkardı. Mesela benim zaman zaman yine arkadaşlarla paylaştığım bir konu var. Diyorum ki şimdi Osmanlı'da çok sayıda alim var ama dışarı çıkan işte Muhammed Zahid el-Kevseri ve Mustafa Sabri Efendi var. Şimdi bunlar farklı bir atmosfere girince çok böyle orijinal eserler ortaya koyuyorlar.
Evet, evet. Evet.
Yani onların seviyesinde aslında içeride epey insanlar var.
Doğru.
Ebu Udde'yi ben dinlemiştim. Diyor Mustafa Sabri Efendi işte Mısır, kendisini takdir eden Mısırlara demişti ki ene vahidun minel miat. Ben yüzlerce emsalden sadece birisiyim yani.
Alimden biriyim.
Fakat onu farklı kılan nedir? İşte farklı çevreyle reaksiyona girmesi, iletişime girmesi. Yani şimdi burada günümüzde tabii belki bu bir Mustafa Sabri Efendi düzeyinde, Kevseri düzeyinde yani insanlar çıkmayabilir.
Medresede mi?
Ama yine de buradaki birikimle dışarıya açılan farklı çevrelerle irtibata geçen örneklere bakıyoruz. Şu an bile yani ümit verici gelişmeler görüyoruz. Yani dışarı çıkıp yani kendisini geliştirme imkanı olan arkadaşlar daha iyi bir seviyeye geliyorlar. Yani bu eksiklik, bu zaaf noktalarının sebebini görmek gerekiyor ve bu insanları tabii bunların önündeki yani yasakları, şeyleri kaldırmak, onlara imkan sağlamak gerekiyor. Bu olduğu zaman ben eminim daha farklı sonuçlar ortaya çıkacaktır yani.
Evet, evet. Marifet iltifata tabidir, müşterisiz meta zayidir.
Evet.
Hocam aynı zamanda ilahiyat hocasısınız siz. İlahiyat öğretim düzeniyle, tecrübesiyle alakalı mülahazalarınızı da alalım bu vesileyle.
Ben bunu diyorum. Şimdi ilahiyat eğitim öğretimi tek başına yeterli değil ama şu haliyle medrese öğretimi de tek başına yeterli değil. Yani ilahiyatta
Yani ilahiyat eleştirisi hiçbir zaman medreseyi mükemmel anladığımız anlamına gelmiyor. Medrese eleştirisi de ilahiyatı mükemmel gördüğümüz anlamına gelmiyor.
evet kesinlikle
Bunlar birbirlerinin tam olarak alternatifi de olamıyorlar aslında.
alternatifi de değil, belki bir dayanışmaya muhtaçtırlar. Yani işbirliğine muhtaçtırlar benim gözlemim. Şimdi medresede birebir o kaynakların, metinlerin tahlili ve okunması söz konusu. İlahiyatta ise yani bir teknik, araştırma yöntemi, buna benzer yani ifadenin geliştirilmesi daha önde. Yani şimdi bir fıkıh kitabını baştan sona ilahiyatta okutamazsınız. Zaten metin yok zaten.
Bir metin yok zaten. Takip edilen baştan sona bir metin yok.
Haftada 2 saatle işte ne kadar fıkıh öğrenir o da ayrı bir mesele.
Problemler.
Evet, problemler.
Fıkıh problemleri.
Ya işte fıkıh tarihi veya işte fıkıh problemleri, hadis tarihi, hadis problemleri.
Hukuk felsefesi.
Yani şimdi medresede ne yapılıyor? Yani o metinler birebir okutuluyor. Bu güçlü bir taraf, bu iyi bir şey. Ama şey yok, bu kaynaklardan bir meselenin çalışılması, bir konuyla ilgili bilgilerin bütünlük içerisinde terkip edilmesi, yani bu yöntemi, bu tekniği ilahi, yani modern eğitim kurumları veriyor. Yani o medresedeki özü, o birikimi alarak ilahiyattaki bu yazma, ifade etme tekniğini ilave etmek gerekiyor kanaatimce.
İkisini bütünleştirmek gerekiyor.
İkisini bütünleştirmek gerekiyor. İlahiyat öğrencilerini de oradaki işte hocalardan yararlanmaya teşvik etmek lazım. Diğer taraftan medresede eğitim gören genç arkadaşları da işte ilahiyata kanalize etmek lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Belki böylece esas işte arzuladığımız, ümit ettiğimiz böyle donanımlı, ihtiyaca cevap veren ilim erbabı yetişmiş olur.
Evet, evet. Bir de medresedeki metin okuma geleneğinde tarihsel sürecin takibine dönük bir efendim çaba, böyle bir yöntem de kullanılmıyor. Siz diyelim fıkıhtan herhangi bir metni okuyorsunuz, Hidaye'yi okuyorsunuz. Hidaye fıkıh, Hanefi fıkıh geleneğinde, tarihinde hangi döneme, hangi coğrafyaya denk düşüyor? Öncesi nedir, sonrası nedir? Hidayeyi efendim ortaya çıkaran fıkıh kültürü ve geleneği nedir? Buna dönük olarak tarihsel bir okuma, Hidaye öncesi. Yani İmam Muhammed'in zahir rivayet kitaplarından Hidaye'ye doğru, çekirdekten efendim çiçeğe doğru, işte ağaca doğru gelişim bu şekilde takip edilmiyor. İlimlerin doğuşu, ilimlerin tarihi, çok temel problemleri, problemlerin arka planı, sosyolojik, siyasi, kültürel bir takım sebepleri, nedenleri üzerinde de çok durulmuyor. Yani kısacası ilimlerin tarihi diyebiliriz belki kabaca.
Evet.
Bu yönde de okuma biraz zayıf. Yani fıkıh tahsili özellikle dediğimizde en nihaye varılan kaynak Hidaye oluyor. Yahut Hanefilerde meşhur Mutun-ı Arba'a dediğimiz Kenz, Kuduri vesaire. En erken kaynak mesela Kuduri oluyor. Bunun öncesine inilmiyor.
Evet.
İlimleri tarihi arka planıyla, meseleleri tarihi arka planıyla, bu meseleler hangi efendim meselelerin ardılı olarak, hangi problemlerin, hangi tartışmanın ürünü olarak ortaya çıkmıştır ve bu tartışmayı tetikleyen, ortaya koyan sosyal, efendim siyasi hadiseler nedir?
Kesinlikle.
Biraz oryantalist bir okuma gibi bize geliyor ama bu da çok sahih değil.
Evet.
Yani bütün olarak bunu oryantalist okuma gibi görmek de doğru değil.
Mesela Şehristani çok klasik bir metindir Milal ve Nihal edebiyatımızda. Şehristani konuya girerken, kitaba girerken Müslümanlar içi ihtilafları, fırka ve ekolleri temellendirirken ta Hazreti Adem'e dayandırıyor meseleyi. Öyle bir tarihi arka plan veriyor ki Hazreti Adem'le İblis arasındaki o husumete vardırıyor. Oradan başlıyor. İlk şikak hadisesi olarak İslam'a geliyor. İşte Hazreti Peygamber Efendimizin vefatı ardından hilafet tartışmaları, işte Hazreti Peygamber Efendimizin mirası ile ilgili tartışmaları vesaire. Yani bir tarihi arka plan var. Metinlerimizde kısmen bu var. Belki sosyolojik, siyasi arka plan da veriliyor ama nedense eğitim ve öğretime bunu yansıtma konusunda belki bir sıkıntı yaşıyoruz.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Yani böyle bir tarih şuuru eksik. Yani şimdi tabii batıl, böyle bir güzel alimlerimizden birinin öyle bir sözü var ya, yani her batıl bir ekolde de bir hakikat tanesi var. İnsanlar onun uğruna aslında ona sarılıyorlar. Yani batıl bütün yönleriyle de batıl değil. Şimdi oryantalistlere bakıyoruz. Mesela İmam Gazali ile ilgili Watt'ın işte Müslüman Entelektüel isimli kitabı vardı.
Evet.
Ben geçen bakmıştım. Şimdi orada bütünüyle tarihsel bir okuma. İşte İmam Gazali'nin yazdıklarını, işte tutumunu, çalışmasını, hayatında geçirdiği aşamaları, evreleri, işte bütün bunları maddi sebep sonuç ilişkisi içerisinde indirgemeci bir bakışla okumaya çalışıyor.
Evet, evet.
Şimdi bütünüyle böyle bakmak yanlış.
O da yanlış.
Ama o oryantalizm, ama bütünüyle tarihi bundan da soyutlayamayız.
Oryantalist okuma o. Evet.
Yani şimdi insani bir tarih, yani bu tarafını da görmek gerekiyor.
Sonuçta insani bir tarih yani. Doğru, doğru.
Şimdi bizde maalesef mesela bizim medreselerde bu çok eksik bir şey. Bir belki böyle latifeye benziyor ama vaka öyle bir şey arkadaş, yani bizde işte yani hocanın biri işte İmam Şafii'nin Eş'ari olduğunu söylüyor arkadaşına.
Buyurun.
<laughs> Halbuki Eş'ari İmam Şafii'den işte ne kadar süre sonra yaşamış bir insan.
Evet.
Şimdi bu
Ahmed bin Hanbel'in Vehhabi olduğunu söyleyenler olduğu gibi.
gibi, yani şimdi bu neden kaynaklanıyor? İşte o tarihi teselsülü göz önünde bulundurmama. Yani ilimlerde o tarihi gelişimden habersiz olma. Şimdi biz de yani bu büyük bir eksiklik. Kesinlikle bunu telafi etmek gerekiyor yani.
Evet. Hocam vaktimiz